Alanya Belediyesi'nin eski Cuma Pazarı bölgesinde hayata geçireceği kapalı otopark, pazar alanı, sinema ve dijital kütüphane projesi için pazar esnafı Pazar Pazarı bölgesinde tezgah açmaya başladı. Cuma Pazarı esnafının eski yerine ne zaman taşınacağını bölgede çalışmaların ilerlemesine bağlıyken Alanya Pazarcılar Odası Başkanı Hasan Yiğit pazarcı esnafına müjdeyi verdi.
Sağ olun, teşekkürler.
Yiğit, Allah izin verirse çalışmalar böyle devam ederse pazarcı esnafı dört ile altı ay içerisinde geriye dönülecek duruma gelir. Müteahhitler çalışmaya başladı. Hava da izin verirse kısa zaman içinde kaba inşaatı biter bitmez altı ay içerisinde esnaf buraya taşınır dedi. Bölgedeki çalışmalar nedeniyle pazar pazarına taşınan esnafın sıkıntı yaşayıp yaşamadığı sorulan Yiğit, ilk zaman ufak tefek köylü sıkıntısı oldu. Bizim pazarcı esnafında sıkıntı olmaz. Herkesin yerini çizdik diye konuştu.